Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kalamar nasıl terbiye edilir onu göstereceğim. Kalamarımızı ilk önce pişireceğimiz usule uygun olarak doğramamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her zaman marketlerde yediğiniz yuvarlak form buradan çıkıyor. Bu şekilde kesmeniz gerekiyor. Çok jeli bir şey olduğu için, yani kaygan bir şey olduğu için keserken dikkat edin. Bunları daha sonra kabımıza alıyoruz. Bıçağı böyle tutup çizmeyin. Böyle çizin. Şimdi kabımızın içine bir adet soda döküyoruz. Karbonat, ve limon. Bunu yaklaşık 20 dakika bu şekilde ovuyoruz. Daha sonra da en az 8 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bir günden fazla kalırsa eğer daha güzel bir sonuç alabilirsiniz. Dolapta dinlendikten sonra suyunu süzüyoruz, temizce yıkıyoruz ve pişirmek için hazır. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp Hobi Tadilat kanalına abone olmayı unutmayın.